Arkadaşlar ben Görkem. Bugün sizlerle ya neydi ismi? World Robot Boxing dövüş oynayacağız. Ve güzel bir oyun. Yeni indirdim. Eskiden de oynamıştım aslında. WRB kısacası. Başlayalım. Arkadaşlar oyun bayağı ünlü. Ya neydi? Bir tane film vardı, adını unuttum. O filmin oyunu. Ben ilk 3 dövüşü yaptım. Bunu yapmıştım, yenmiştim, ezmiştim bunu. Aslında kendimle de yapıyorum. Önceki yaptığım robotlardan biri Ambush, bu. Biri Fat Boy. Bunları yendim. Şimdi kendimle yapacağım. Ya oyuna başladığında ilk şu Ambush, Fat Boy ve Bitwar'ı sana veriyor. Yani üçünden birini al diyor. Ben Bitwar'ı seçtim çünkü ben eskiden onu çekmiştim. İşte şunlar var. 4 tane lig var. Her ligde 5 tane robot yeniyorsun işte. Ben birinci ligdeyim, daha yeni başladım. İşte arkadaşlar oyun böyle. Ben Underworld 1'deyim, yani birinci ligdeyim. Başladım. Biraz kasıyor oyun, hatta çok kasıyor. Biraz demeyin. Bekliyoruz. Açılana kadar videoyu durduracağım. Aha açıldı hemen. Midas'ı görüyorsunuz, şu güçlü bayağı Midas. Şimdi Bit varla dövüşüm artık. Adam Ukrayna. Bunun yüklenmesi çok uzun sürer. Ben yine video dedim. Ve arkadaşlar başlıyor. Başlayalım. Hı hı. Korkuyor musunuz? Hı hı. Fighting Cargo. Benim 40 yıldızım var. Onun 37 olduğu için ben onu ezerim yani. Daha açılmadı mı ya? Ay. Video çekiyoruz. Hızlı açıldı ya bir kere de. Tablete vurdum. O açıldı. Evet başladım hadi bebek. Soldaki benim arkadaşlar. Şimdi. Gel önce sen. Neyse ben gideyim önce. O ne oldu? Korktun mu? Hı. Çok kasıyor oyun. Çok kastı oyun. Oo evet. I am pro. Lan çok kasıyor. Lan ben savunayım. Lan savunsana kendini. Gerizekalı robot. Hop savun. Gel gel. Kaçma lan gel. Vaa, kaçacak yerin yok mu? Evet arkadaşlar. O yüzüme yüzüme. Bu arada arkadaşlar ben birçok seriyi çekmeyi bıraktım. Clash of Clans, Six Guns, NSS. Bunları çekmiyorum artık. Çünkü artık o oyunlardan sıkıldım. Oh. Ama öyle kalırsın. Hemen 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 tıkla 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 tıkla. Maximum damage. Evet yüzüne yüzüne. Çok kasıyor oyun, farkındayım ama işte nasıl kastırmayacağını bilmiyorum. Çok kişi zaten bunu yorumla kasıyor yazmış. Keşke kasmasa.
O. I am pro. Ha, bitti. A. Yedin mi yumruğu? A. Lan savun kendini. Lan adam hayvan gibi şey yapıyor ya. Yavaştan geri çekileyim. Ben yavaştan geri çekileyim. Kış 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 kış. Kış kış kış. Lan adam özel hareket yapacak. Ah. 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 Acıyor. Acıyor, acıyor. Adamı yendim. Ama takım o. Neyse. Kafasını kopartamadım ama yine de geberdi. Evet, ben kazandım. Oh yeah, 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 oh yeah. Zıp çıkıdıp, zıp çıkıdıp, zıp çıkıdıp, zıp çıkıdıp. Saat kaç diye bakıyorum bu arada. Saat 12:40. Hala saatimi düzeltmedim. Neyse arkadaşlar, bu yüklenene kadar ben de videoyu durdurdum. Arkadaşlar yüklendi ve you win. Yani kazandım. Zıp çıktı. Evet, kazandım. Beyler. Maç time. Abi 1 dakika 52 saniyede adamı knockout ettim. Geç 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 geç. Paracıklar. Geç şimdi geç, hiç bekleyemem ya. Çok uzun sürüyor bu, çok kasıyor. Bu ne lan? Korktum amına koyayım. Neyse, videoyu devam edeceğim. Skip video. İndirmeyeceğim bu oyunu. Çok kötü bir oyun. Belki güzeldir ama indirmeyeceğim. Adam, evet adamım. Kaslı baby. Geç, geçsene. Buradan geçiyor. Çok iyi. O para bol şimdi. Yükselt yükselt. Para bol oğlum. Hadi. Ulan Atom'u tekme tokat dalacağım. Atom çok güçlü. Onların hepsi geçirse ben uçarım. Arkadaşlar bunların hepsi geçene kadar ben videoyu durduracağım ya. Çok uzun sürer. O level 2 oldum. Uhu. Evet, level 3 olmuşum. Bir tane. Neyse arkadaşlar, bunların hepsi olana kadar ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar devam ediyorum. O daha yükselmemiş. Ama bir şey olmaz. Ha, böyle yapınca yükseliyor.
Steak 2 açıldı. Çıktı çıktı. Neyse. Şimdi 52 level oldum hayvan gibi. Kaç? 58. 58 tamam. Hayvan gibi değilmiş. Bu daha güçlü. Midas 70 level bu arada. Midas ağzıma sıçabilir. Fight lan. Ezim ama fight. Bunu yeneceğim. O şerefsiz robotu yeneceğim. Hı. Gel dövüşelim. Hayır, hayır. Fight değil, fight değil. Fight aman güçlü de dalarım. Çok da umurumdaydı. Hadi girsene. Arkadaşlar bir dakika. Ha, açıldı açıldı. Tam az daha durduracaktım da. Atom. Oo, şu Midas'ın yumruklar benim ağzıma geçirirse ben geberirim. Şu stopper. Şu stopper. Gel dövüşelim. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Başlıyor arkadaşlar. Başlıyor. Evet, 58 level bebeğe dalacağım. Atom. O atom benim ağzıma sıçabilir ama. Arkadaşlar zaten kaç olduğuna bakıyorum çünkü birazdan bir yere gideceğim. Oo, şu stopper. Oo, bu Amerikalı, biz Ukraynalıyız. Hadi ya. Ben yine videoyu durduracağım. Bir dakika. Tam 8 dakikada. Dur bir dakika. Açıldı açıldı. Oo. Hava atıyor lan. Yani havacı bu. Dans ederek hava atıyor. Kız. Kız gibisin. Oo. Bunun yanında ben bayağı güçlü duruyorum. Fight. Gel. Önce sen. Yapamadım. Oh. Oh sana. Can dolmuyor değil mi? Ha. Abine saygın olsun. O adamı dövüyorum ben ya bildiğin. Ha, kaldın mı öyle? Ha, öyle kaldın mı? Adamı biliyorum arkadaşlar. Şimdi yaparsam maksimum damage. Maksimum damage. Evet şimdi sıçacağım ağzına adamı. Evet. Al. Atom şerefsizi. Al, ben kafa atarım böyle sana.
Adamın kaç canı gitti lan? Oo, hayvan gibi canı gitmiş. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Adama üzüldüm. Adam daha bekliyor. 800. Oh, oh, adam ağzıma sıçtı. Ha, ben niye bunu şimdi aktif ettim ki? O adam bir de savunma yapıyor. Ah ah. Oh, beni yenemezsin ama. O adam çaktı. Adam çaktı. Adam özel güç kullanıyor ama. Adam ağzıma sıçtı. Adam ağzıma sıçtı. Uuu, işte böyle çakılır. Evet. I am pro. Adam özel güç kullanır, ben ise kullanmam. Ama ben her zaman yenerim. I am pro. I am pro. Maximum damage. Ah, seni geberttim. Özel gücü bitti, yazık. Üzüldüm ama. Özel gücü bitti. Ha, özel gücü bitti. Oo. 66 canla lan hava mı atıyor? Oo, adam çaktı. Adam çaktı. Aha, sıçtım. Tamam, çok kastı. Oo, evet, adama çaktım ve ben kazandım. Ama dokunmuştum. Neyse, ben kazandım. Adamın ağzına sıçtım. Evet, ben kazandım. Evet, atomu ezdim. Atomu ezdim. Ne çaktım ama. Çok iyi oynadım ya. Benim robotum bir harika. Neyse. Bekliyoruz arkadaşlar. Aa, neyse bunu yüksel. Neyse, ben burada video bitiriyorum. Neyse, açılsın dur bir. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bir dakika, şu bir olsun. Videoyu kapatıyorum. Bu arada videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Aşağıdaki beğenme butonundan Furkan'la biz çok mutlu oluruz. Bu arada abone olarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Eğer aboneyseniz ve kanalımızı beğeniyorsanız arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.